Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PK XD oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimle birlikte oynuyoruz arkadaşlar bu sefer. Kardeşimle birlikte daha eğlenceli olur dedik ve evet başlıyoruz şimdi. Hemen o zaman benim evimi bir gezelim arkadaşlar. Bu arada kuşumuzun da sesi geliyor olabilir. Aa arkadaşlar burada şöyle bir sarı koltuğum var. Çok güzel. <laughs> Hadi otur. Wow, evet. <laughs> Wow, ben de bunu yapayım. Nerede? Burada. Wow. O zaman arkadaşlar şuraya bir girelim. Ben de evimi çok gezmiyorum. Burada bir tane arkadaşlar oturma şeyi var.
Hadi sabah olsun.
Kafası sarı yiyecek bir şey. Çok güzel değil mi bu koltuk? Ben bu koltuğu çok seviyorum nedense.
Üstüm almam lazım benim.
Bu arada param var. Aslında parayla bir şeyler alabilirim. Evet. Bu oda sanırım boştu. Yok değildi bu. Burası lavabo arkadaşlar. Çok güzel. Yine. Şöyle. Hemen yukarı çıkacağım çünkü buralarda çok bir şey yok. Buraları dolduracağım. Daha ne koyacağımı bulamadım. Da o yüzden yani bayağı bir şey koyamadım.
Çirkin olmadım. Doktoru doğduyuz.
Ben yukarıdayım. Gel istersen yanıma.
Arkadaşlar da benim kardeşim de.
Böyle çok güzel. Ha, geliyor bakalım nasıl olmuş. Ha, çok komik.
<laughs>
Hadi yatalım.
Şimdi
Evet, bu Pascal güncellemesinden kalma. Bu da Pascal güncellemesinden kalma. Şu hani şeyde nedir ismi? Kapı da Pascal güncellemesinden arkadaşlar. Bayağı Pascal güncellemesinden aslında şeyim var benim.
arkadaşlar nasıl elimi havaya kaldırmışlar.
Ay.
Ben
Bakın arkadaşlar. Bu da Pascal güncellemesi. Çok güzel bu ağaç. Ben bunu çok seviyorum. Evet, Hafsa bakın beğenmeyi unutmayın diyor. Lütfen videoyu izledikten sonra beğenirseniz çok sevinirim. Ha, bunu Hafsa yapmış. Oo, evimizde bir sürü kişi var.
Aa, bir kişi açtı
Aa, bunlar sanırım.
Kardeş.
Evet, biz de kardeşiz.
Ama fark ettin mi? Ben dolabın yüzünden sıkıyor. <laughs>
Hadi tamam ya.
Tamam.
<laughs> Burada Paskalya güncellemesinden bir şey yok ama burada ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir şey yok. Bu arada arkadaşlar bir tane hayvan şeyim var. Onu da açacağım. Bir videomda. Ya bu video ya da sonraki video. Şimdi ben evimin dışına çıkıyorum. Herhangi birinin bir evini gezeceğiz. Şöyle ben hatta şuradan kişilere gireyim. Kim çıkarsa o. Arkadaşlık isteği gönderenleri kabul ediyorum çünkü şeyler. Yok, bu değil. Bu bazıları ben size hatta benim şeyimi gösterdim arkadaşlar. Böyle istek atabilirsiniz bana arkadaşlar. O yüzden şimdi ben şöyle hemen herhangi birini seçiyorum. O kişinin evine gideceğiz. Tamam mı? Bekle. Burada şimdi seçiyorum. Hemen gözüm kapalı bu arada. Seçtim. Dur hemen seçiyorum. Hop. Hop.
Ben onun evi yerde gidiyor.
Ha, birine arkadaş isteği gönderdim sanırım. Asya Su. Asya Su'nun evine gidiyoruz. Tamam mı?
Ben onun evi yerde gidiyor.
Asya Su hemen arıyorum. Ha, ben mi buldum? O büyük evin bir tane şöyle küçük bir ev gibi görünüm. Çok küçük bir ev. Hemen beğendim. 18 beğenisi var. Sen de beğen.
Ben içindeki gibi. Bakın maskesi var mı?
Bence yok.
Maskesi robotlarda bir yerde oluyor.
Arkadaşlar çok tatlı güzel şeyler var.
Hayır ben
Benim de tabii şeyim tavşanım bir şeyler istiyor.
ya ben istedim önce.
Yok sanki yemezmiş.
Ben kahvaltı yaptım.
Benimki de arkadaşlar banyo istiyor. Banyo buradadır. Evet şurada. Tatlı kuş bağırıyor. Kuş bağırıyor. Sildim. Şuradan hemen çıkalım. Şimdi ne yapalım? Crazy Run'da birazcık oynayalım mı? İlk ben Crazy Run'a gideceğim. Biraz Crazy Run'da oynayalım. Bakalım kimler kazanacak. Ya da para biriktirelim. Şuradan gel gel gel. Para biriktirelim.
Tamam.
Çünkü para biriktirmek de bence önemli. Evet. Hemen ben başladım.
Ben de.
Böyle bunları yapa yapa para biriktireceğiz arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun?
Hadi yapıyorum. Benim şeyimi alıyorsun da şey yapıyorsunuz.
Böyle şeyleri alıyor. Bitince alma ama. Bana da ver.
Ya abla.
Ya bir tane lazım. Varsa dur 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 bak ben alayım. Bir tane bak.
Şöyle. Biraz oyunun ben sesini kısayım arkadaşlar. Evet, çünkü benim sesim gelmiyor olabilir. Şöyle. Ya her şeyimi alıyor ya. Aynen güzel. Şuradan karpuzları da alayım. Şöyle. Ben seni aldım, sen aldın.
Nerede?
Hepsini sen aldın. Tamam mı? Bir tane aldım. Aslında ben döküyorum, sen alıyorsun farkındaysan.
Hayır, hile yok, hile yok.
Çık çık çık. Bana ne, ben de düşürdüm, ben de alıyorum şu.
Hile yok, hile yok.
Şuradaki şeyi de alalım. Sanırım kaybedeceğiz. Ne kaybetmeyiz ya biz.
Bana bir çok da artık geldi.
Ben bitirdim.
Ben çoktan bitirdim.
Ben de.
Abi meyve şey de meyve de aldı, meyve.
Ben bir kutu açıyorum. Evet, ne gelmiş?
Para.
Para. Aa, çok güzel şeyler çıktı. Çok oldu. Ne yapıyorsun? Evet.
<laughs> Ben de şu domatesi şey aldım.
Evet, şimdi bir kere daha oynayalım. Ben bayağı para biriktirmek istiyorum arkadaşlar. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu bitirdim. Hemen alıyorum. Evet, bayağı da param oldu. Bir kere daha oynayalım. Daha da olsun. Burada bir Allah'ın kulu bir tane iki tane bırakmış ama daha sonra tekrar gel. Şöyle. Hemen elmaları da alalım. Şu karpuz var. Yine kuşumuz çıldırıyor arkadaşlar. Çok var ya.
<laughs> Karpuz ya.
Evet.
<laughs>
Daha birkaç tane daha şey lazım. Elma. Hop ve hop. Şuradaki arkadaşlar elmaları da alalım. Ve şimdi son tamı tamına bayağı 15 tane şey ananas kaldı. Onlar kaldı. Hafsa bitirdin mi?
Hayır, ben sesini çekmiyorum. Ben sana değil mi?
Hayır. Diğerini bitirsen daha iyi değil mi? Ya ne yapıyor bu kişi ya? Ne oluyor bu? Aslında bence diğerini de yani. Çünkü onu bitir, pizzacıya daha sonra geç.
Ya ama
Pizzacıdan daha az para geliyor. Ben şimdi bunu bitirmeye çalışıyorum ama herkes benim şeyimi alıyor. Tabii ben de kaybettim. Ay 29, 27, 26, 25, 24 olacak. Evet, bitirdim. Ve daha da yapamıyorum. Şimdi ben bir şeyler almak istiyorum aslında. Ne alsam? Aa, 151 beğenim olmuş. Gerçekten teşekkürler 151 beğeni. 200'e doğru yaklaşacağız artık. Hafsa'nın evi bu. Şöyle güzel bir ev. Evet arkadaşlar, şimdi Crazy Run'a geldim. Hafsa'yı bekliyorum. Hadi Hafsa sen de gel. Şimdi geliyor o da. Ben de orada şöyle tavşanımı bir okşayayım. Çok tatlı. Çok tatlı ya tavşan. Ben onu büyüttüm, böyle 3 yaşında falan yaptım. Bayağı da iyi oldu gerçekten.
Çirkini
Gerçekten. Şimdi geldim mi Hafsa? Şimdi arkadaşlar yarış devam ediyormuş. Bekleyeceğiz.
Ne dedi?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Evet, bakalım kim kazanacak. Şanslı kapımı kullanmak istiyorum. Bu, evet, şu. Like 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 sarı like.
Neden bir sefer?
Hadi bekliyorum. Aynen. Evet evet. Biz kazanacağız. Şöyle. Kuş da çıldırdı hadi.
Ama keşke küçüldü.
Bakalım. Hadi. Bu suda çok zaman kaybediyoruz arkadaşlar bu arada.
Aa, biri kazandı bile.
Yani ben kaybediyorum.
Ben de. Ben birinin önüne geçtim, birinciyim.
Ben sonuncuyum. Ben ikinciyim.
Ben de birinciyim.
Şöyle.
Oha, osurduğum sofralardan çok zor. Ama hep oyun çok
Ya. İkinciyim. Olsun arkadaşlar, çok iyiydik. Hadi bir kere daha.
Baba, ben bir daha çekemem.
Olsa neden?
Gerçekten bir o.
Ne?
Şampiyon benim.
Hayır.
Hayır ama bu haksızlık yaptı bu soygunlara. Şampiyon benim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen övmek şunu yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadarlıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim açarsanız çok seviniriz. Hepinize görüşmek üzere. Bye.